Efendimiz şöyle buyurdu. Sizden biri beni kendisinden, babasından, evladından ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe hakiki manada iman etmiş olamaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma arsalnake illa rahmeten lil alemin. Habibim, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik.
Levlâke lemâ halaktul eflek. Şayet sen olmasaydın Habibim kainatı yaratmazdım.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, gün geçmiyor ki, zaman geçmiyor ki Müslüman beldesiyle, Müslüman kanıyla yoğrulmuş bu topraklarda Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile, Allah ile Celle Celaluhu, Kur'an-ı Azimüşşan ile dalga geçilmesin, tahkir edilmesin. Yani maalesef medeniyiz diyen insanlar, çağdaşız diyen insanlar Müslümanların kutsallarına saldırıyorlar. Rabbimiz Celle Celaluhu Tövbe suresindeki bir ayet-i kerimede 65. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor Estağfirullah. Ve leyin seeltehum leyekulunne innemâ kunnâ nehudu ve nel'ab. Kul ebillahi ve ayati ve rasulihi kuntum testehzi'un. Onlar Allah'ın ayetleriyle, Resulullah'la, Kur'an-ı Azimüşşan ile dalga geçtiklerinde onlara sorsan ki siz ne yapıyorsunuz? Onlar diyeceklerdir ki işte biz şakalaşıyorduk, lafa dalmıştık, lafın arasında bunlar geçiyordu. Biz de çok aldırış etmiyorduk. Habibim onlara söyle, kul ebillahi ve ayati ve rasulihi kuntum testehziun. Siz Allah ile, Allah'ın ayetleriyle ve Resulullah ile sallallahu aleyhi ve sellem ile mi dalga geçiyorsunuz, şakalaşıyorsunuz diye Rabbimiz Celle Celaluhu Tevbe suresinin 65. ayet-i kerimesinde bizleri tehdit ediyor. Toplum olarak hep birlikte aynı vatanda, aynı kara parçası üzerinde, aynı gök kubbe altında yaşıyoruz. Rabbimiz bir ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Estağfirullah ve mâ kânallâhu liyu'azzibehum ve ente fîhim ve mâ kânallâhu mu'azzibehum ve hum yestağfirûn. Habibim sen onların içinde olduğun sürece ben onlara azap edecek değilim. Onlar da istiğfar ehli olduğu sürece onlara yine azap edecek değilim. Hucurat suresindeki ayet-i kerimede Estağfirullah ve alemu enne fîkum Resûlallah.
Biliniz ki içinizde Allah'ın Resulü vardır buyuruyor. Kur'an evrensel bir kitaptır. Peki Allah-u Teala Hucurat Suresinde içinizde Allah'ın Resulü vardır, bunu bilin buyuruyorsa, Peygamber Efendimiz de zahiren aramızda değilse bu ayet-i kerimeyi nasıl anlayacağız? Sünnetiyle içimizdedir. Sarığıyla, sakalıyla, cübbesiyle, şalvarıyla, fistanıyla, entarisiyle, güzel ahlakıyla, komşuluk haklarıyla, eşe dosta nasıl muamele yapılması gerekiyorsa o şekilde sünnete ittibayla yapılırsa o zaman Peygamber Efendimiz de içimizdedir. Ve Allah okuduğum ayet-i kerimede az önce, Habibim sen onların içinde olduğun sürece onlara azap edecek değilim. Onlar da istiğfar ettiği sürece onlara yine azap edecek değilim buyuruyor. O yüzden Peygamber Efendimizin sünnetleri yaşanırsa Allah bizi azap edecek. İstiğfar ehliysek Allah bizi azap etmeyeceğini buyuruyor. Peki kıymetli kardeşim, Peygamber Efendimiz hicvedilirse, tahkir edilirse, tenkit edilirse acaba bizim halimiz ne olacak? Toplu bir helakı o zaman hepimiz beklemeliyiz. Rabbim bu hale düşmekten hepimizi muhafaza eylesin. Allah Teala Hazretleri her alanda, her mekanda, her zamanda Allah ve Resulünü canımızdan ileri bilmeyi ve canımızdan ileri savunabilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.